Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsrail Donanması, 2022 yılının Ağustos ayında Sa'ar 6 sınıfı korvetten Gabriel V Gemisavar füzesinin atışlı testlerini tamamladığını duyurdu. Sa'ar 6, Gabriel V füzesi de dahil olmak üzere üzerindeki silah sistemlerini farklı hedef tiplerine karşı denedi. Konuyla ilgili İsrail Deniz Kuvvetleri Komutanı Tuamiral Guy Goldfarb, Deniz Kuvvetleri, artan çeşitli operasyonel zorluklar ve bölgesel değişiklikler karşısında gelişmeye ve değişmeye devam ediyor. Deniz füze sistemi, Gabriel, denizcilik alanında, çeşitli arenalarda ve çeşitli görevlerde operasyonel ve savunma yeteneklerini güçlendirecek. Deniz Kuvvetleri, İsrail Devleti'nin deniz alanını, ekonomik sularını ve stratejik varlıklarını korumak ve seyrüsefer özgürlüğünü korunması için deniz üstünlüğüne, teknolojik yenilenme ve gelişmeden kaynaklandığına inanıyor. Açıklamalarında bulundu. İsrail Aerospace Industries tarafından geliştirilen Gabriel Gemisavar füze ailesi, ilk olarak 1970 yılında konuşlandıran İsrail donanmasının ihtiyaçlarına yanıt olarak geliştirilmiştir. O zamandan beri farklı varyantlarda üretilen füze ailesi dünyanın dört bir yanındaki donanmalara ihraç edilmiştir. En son varyant olan Gabriel V, 2020 itibariyle Fin ve İsrail donanmaları tarafından kullanılmaktadır. Füzeler, 2019 yılında German Naval Yards ve ThyssenKrupp'ta denize indirilen Sa'ar sınıfı korvetlerin ikinci gemisi olan INS Oz'a yerleştirildi ve 2021'de İsrail donanmasına teslim edildi. Gabriel V, değişken hava ve hava koşullarında yüzlerce km uçabilen gelişmiş bir uzun menzilli karadan havaya füze sistemidir. 1250 kilogram olan füze, 5,5 metre uzunluğa sahiptir. 200 ile 400 kilometre arası menzilinin bulunduğu iddia edilmektedir.